Photoshop'ta gözleri boyama dediğimiz olan iki türlü gerçekleştiriliyor. Bir fırça yöntemiyle iki renk ayarlarını değiştirerek ilk yapmamız gereken renk öyle değiştirme bu her zaman yararlıdır. Daha doğrusu daha gerçekçi gözükür bir montaj oldu ya da photoshop oldu anlaşılmaz onun için pentol aracını seçtim yapımı tutarken göz çevresini dikkatlice seçmek Siyah kısmını da seçtikten sonra diğer göz kısmını yapmaya gerek yok bunu göstermem yeterli make selection yaptıktan sonra filter radius değerini iş görüyoruz buradaki değeri 3 günümüzün mani manası nedir eğer 0 girersek <laughs> bu çevre okey'e bastığımızda bu çevreyi seçeneğe getirecektir ve hiç bir yumuşatma olmayacaktır onun için 3 piksellik bir yumuşatma yapmasını istiyoruz. Bundan sonra yapmamız gereken CTRL U ile basarak CTRL U ile basıyoruz. Evet buradaki renk tonu buradaki renk açıklığı buradakini oynamamız her zaman iyidir. tutalım. tutalım. Ucuna bakan göz rengi. mavi yapıyoruz. Biraz daha açıklık katalım. Tam bakın gördüğünüz gibi 3 yaptığımız için etrafına biraz yayıldı. Böyle daha makbul. Ctrl ile D tuşu ile deselekt yapıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi göz farkı bu şekilde. Diğer türlü dizimiz boyamanız nasıl oluşur? Fırçayla yaptığımız boyama. Bunu yaptığımız gibi göze iyice yaklaşıyoruz yeni bir katman oluşturuyoruz isterseniz ctrl shift ctrl shift n tuşu da kısa yol tuşudur fırçamızı seçtikten sonra rengimizi seçiyoruz evet bu layer'a özel buradan soft light seçiyoruz ve göz çevresini hafifçe boyuyoruz daha bir yapmak isterseniz buradaki opacity değerini yüzde %100'e getirebilirsiniz. Ben 50 yaptım. Daha hoş gözükmesi için. Evet, burada fırça girmiyor. Fırçayı biraz 3 piksele getiriyoruz. Evet, siyah yani böyle aldıktan sonra... Evet, bu da ikinci yöntem. Fırçayla yaparken opacity değerini %50, ve buradan da soft light seçimi unutmayın. Tabii ki yeni bir katman üzerinde yapacaksınız. Evet hemen göstereyim Evet. Bu işte iki farklı renk kombinasyonu. Hangisini isterseniz size kalmış. İkisi de oldukça basit.